Adalet ve Hürriyet Derneği Siyonist İsrail rejiminin Kudüs'teki Müslümanlara yönelik hak ihlallerini raporlamak için Kudüs'e 6 kişilik bir heyet gönderdi. Rapordaki en çarpıcı detay masum Filistinli çocuklara yapılan işkenceler.
Kimi sahilde koşarken, kimi arkadaşlarıyla oynarken vuruldu. Siyonist İsrail rejimi Filistin'deki katliamlarında yaşlı çocuk dinlemedi.
كلهم صغار، وين اجيبهم هون؟ سقعد.
كل ولد لهون. بيهمش بيهمش، تخافيش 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 جيش تخافيش.
İsrail'in işgalci tutumuna dikkat çekmek isteyen Uluslararası Adalet ve Hürriyet Derneği Kudüs'e 6 kişilik bir heyet gönderdi.
Heyetimiz yeni döndü. Hazırlanan bir rapor olduğu için İsrail'deki bütün eski davranışların, şiddetin, zulmün çok daha artarak olduğunu gözlemledik.
5 avukat ve bir gazeteciden oluşan heyet Kudüs'teki Müslümanların durumunu raporladı. Raporda çocukların maruz kaldığı işkenceler dikkat çekiyor.
5 yaşında, 10 yaşında, 12 yaşındaki çocuklara sırf gözdağı vermek ve onları sindirmek adına incir çekirdeğini doğdurmayan suçlamalarda bulunarak gözaltına alıyorlar. Gözaltında ciddi bir psikolojik işkenceye maruz tutuyorlar.
İsrail askerleri hiçbir gerekçe sunmadan Filistinli çocukları aylarca hapishanede tutuyor.
16 yaşının altındakilere çocuk gözüyle dahi bakmıyor oradakiler. 16 yaş altında yaklaşık 300'ün üzerinde çocuk tutuklunun olduğu söylendi bize.
Ancak onlar tüm yaşananlara rağmen Siyonist rejime karşı dimdik duruyor.
Mutlaka buhran yaşamışlar idir. Baktığınızda da böyle bir korku durumu var. Zaten onu yaşatmak istiyorlar ama yine de daha dik duran bir yapıları var. Bunu yaşamayan çocuklar evet sıra bize de gelecek ama biz buna hazırız diyorlar.
Dünya ise yaşanan zulmü görmezden geliyor.
Dünyadaki vicdanlı insanlar haricinde devletler olarak baktığımızda maalesef hiçbir şey yaşamıyorlar, çünkü yapmıyorlar. Kudüs'teki çocuk tutuklamaları belki de bunun ufacık bir örneği.